Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, tarifimizde, menümüzde e, kadayıf yapacağız. Yine kardeşimin ellerinden yiyeceğiz inşallah.
Evet. İnşallah.
E, geri detayları e, soru cevap şeklinde ilerleyelim.
Evet. Kadayıf diyorsun ama ne kadayıf yapacağız onu da bir söyler misin?
Evet, o, sana bıraktım kardeşim. <laughs>
<laughs> Şimdi kadayıf deyince çeşit çeşit kadayıflar var tabii ki.
Basma.
Biz e, Ramazanların vazgeçilmezi diyeyim. Yani tatlıcılarda olmazsa olmazı tepsi kadayıf, diğer tabiriyle basma kadayıf yapacağız.
Yani sana bıraktım ben. Açıklamayı sana bıraktığım için.
Ha, şimdi tabii ben yapımını şey üstleneceğim, sen de muhabirliğini üstlenesin.
Şimdi önce gerekli malzemeleri mi sayalım? Malzemeleri sayalım çünkü izleyiciler mutlaka merak ediyor neler bırakıyoruz diye.
Öncelikle sevgimizi bırakıyoruz.
Mesela ben bu yağı çok nadir gördüm. Bugün de sen alınca.
Ya bu yağ şimdi şöyle profesyonel bir yağdır. Her evde bulunmayan bir yağdır. Bitkisel bir yağdır. Marka ismi zikretmeyeceğim. Bunu yani temin edebilirler. Yahut da tereyağı olabilir. Margarin tasvip etmiyoruz ama tereyağın bulunmadığı yerde margarini de tercih edebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Oradaki amacı da şimdi anlatacağım ben size. İstersen yavaş yavaş başlayalım.
Tamam.
Daha önceden kadayıfımız ortalama standart bir tepsiden bahsediyorum. Yani bu minimal ne kadar alır? üç kilo, bilemediniz üç buçuk dört kiloya yakın bir tatlı alacak bu. Onun için ne kadar malzeme gidecek? Bunların tarifini de vereyim mi? Tabii meslek sırrı bırakayım mı?
Ya o kadar tabii ki sırlar bırakalım.
He.
Onları e, detaylı izleyicilerin şeyine göre ilerleriz.
Şimdi kadayıfı siz aldığınız zaman, yufkacıdan bu kadayıfı aldığınız zaman böyle parçalanmış halde olmayacak. Tavsiyemiz odur ki bunu böyle parçalayın. Biz video uzun sürmesin, yani seyirci sıkılmasın, usanmasın diye yani daha önceden biz bunu parçaladık. Gördünüz mü? Yani gördüğünüz üzere böyle. Şimdi bunun yapımına başlayalım. Bismillah diyelim. Öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Yağımızı alıyoruz. Tepsinin dibine sürüyoruz.
Yani bu bu yağla daha güzel olur diyorsun değil mi?
Yağ şöyle bir şey. Buradaki yağın görevi, en büyük görevi kadayıfın tepsinin dibine yapışmaması. Anlatabiliyor muyum?
İşte yani hani hı, lezzet yönünden bu.
Ama tabii ki tercihiniz tereyağdan yana olsun. Hiç bulamadığınız bitkisel yağ. Hiç hiç bulamadınız margarin. Sakın ayçiçek <laughs> yağı sürmeyin. Kemik gibi olur o tatlı. Ha, margarin de ne yaparsınız? Birazcık ocakta eritirsiniz. Tereyağını da hakeza öyle. Bakın arkadaşlar.
Tabii burası imalat ortamı gibi değil. Normalde bu tepsiyi çoktan yağlamıştık.
Ya ben o kadar dedim değerli izleyiciler. Dedim elinle sür.
Olmaz.
İzleyiciler dedi gözü hijyenik olsun, şey olsun.
Olmaz. O tür şeye açık değiliz tabi. Olmaz arkadaşlar. Zaten kadayıf elimizi değecek. Bir de elimizi yağlamayalım. Biraz da ben pimpirikliyim <laughs> esasında. Elim yağlı olduğu zaman çalışamam. Ee, sen bu arada konuşabilirsin.
Tabii ki konuşacağım. Ben de <clears throat> şimdi yağ, ben yağa odaklandım biliyor musun?
Yani beni de direkt topu tabana atma. Heh.
Ya
Hatta şöyle bir şey yapalım. Dur. Görevim icabı.
ben ha,
Süngercilik oynayalım biraz. Olur mu?
tamam.
Olur. Malumunuz şu an Burdur Bucak'tayız. Annemin evindeyiz. Burada imkanları da kısıtlı. Şimdi diyecekler bir eldiven almak zor muydu? Hakikaten de zor.
Evet, biraz köy ortamı olunca aynen.
Burada çarşıya inmesi, şehir <laughs> merkezine inmesi birazcık zor.
<laughs> O nasıl bir atıştı ya?
Ya bu işler böyle. Arkadaşlar.
Şu an herkes <laughs> biraz da gülerim ya.
<laughs>
Şu an o yağı atışına gülüyoruz.
Yani sen bir de bizi bir imalat ortamında görsen diyeceksin ki bunlar ne yapıyor? Kafayı mı yedi? Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen ona da giriyorum. O mevzuya da. Hani şuradan bana bir serpek uzatır mısın?
Yardım edeyim mi? Yardım da edebilirim.
Yok, sen yardım etme bana. Sen muhabirlik yap.
Tamam.
Bakın arkadaşlar şu an yağ yedirdim. Her tarafa.
Ya bu yağı sürme miktarı var mı? Yani hani
Bu yağ ha tutup da abartı değil ya. Bu işte şey olacak. Yani ha.
sadece yapışmasın diye.
Arkadaşlar üzeri kızarsın istiyor musunuz? Biz istediğimiz için şimdi ne yapacağız? Bakın. Bal. Yahut da pekmez. Pekmezde de önceliğiniz keçi boynuzu pekmezi olsun. Bak. Yaklaştır. Birazcık şöyle damlatacağım. Çok değil bak. Çok katarsanız yakarsınız. Bu sefer üstü çabuk erken kızarır, pişti zannedersiniz. Bakın. Bunu şöyle bir yayacağım ben. Bakın arkadaşlar. Hı. Şimdi bu etkeni içindeki malzeme şeker olduğu için şeker de yanan bir malzeme. O kızartacak onu.
Püf noktası bu diyelim.
Bakın buna salça koyan ustalar var.
Salça mı?
Tabii salça da kızartır. Çok da detay vermeyeyim de.
Önceliğiniz keçi boynuzu pekmezi olsun. Normal dut pekmezi, üzüm pekmezi bunlar da olabilir. Hiç yoksa bal. Hiç mi yok? Şekerli su yapın dök. Anlatabiliyor muyum?
Şeydeki e, taktik sanırım, simit kızarsın diye pekmeze buluyorlar ya, pekmezli suya.
Heh. Heh, heh, heh. Aynı mantık. Bak. Sen tatlıcı olacakmışsın da yanlışlıkla YouTuber olmuş.
<laughs> Ne yapalım, ayağımız oraya düştü. Kaydı diyelim.
Gördüğünüz üzere. Bakın çok fazla atmadım. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bu tepsiyi takla attıracağımız için biz bunun en altına, çünkü ters düz yapacağız yani.
Evet.
Şöyle ceviz döşeyeceğiz. Yani bu porsiyonunuzun üstünde olmuş olacak arkadaşlar.
Görsellik için değil mi?
Evet. Dilim ayırmada da size çok yardımcı olacaktır. Hemen böyle hızlı hızlı yapalım. Böyle biraz aralıklı bırakalım. Porsiyonlarımız biraz daha şey olsun. Bakın arkadaşlar.
Kalmadı. <laughs> Şans.
Almasın. Önemli değil. Bunlar minimal farklar. <laughs> Şu. Mevzu şu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz hemen peşine? Tamam mı? Bak tepsinin üzeri böyle olacak. Ne yapacağız arkadaşlar? Daha önceden tiftiklemiş olduğumuz kadayıfı döşeyeceğiz. Nereye kadar? Yarısına kadar. Bakın arkadaşlar.
Yani çok tiftiklenmese ne olur peki?
O şey çıkmaz. Bütün halinde çıkmaz. Tepsi kalıp halinde çıkmaz. Onu söyleyeyim.
İlle tiftiklenecek.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Her şeyin bir usulü var. <coughs> Bakın arkadaşlar. Şimdi burası da tamam mı? Tamam.
Evet.
Ne yapacağız? Cevizimiz.
Videomuzu ilk defa görenler olabilir tabii ki. Kardeşim tatlı ve dondurma ustası. Biz onu bulduğumuz her yerde.
Bakın arkadaşlar, bazen de görüyorum YouTube'da orada burada. Ya affedersiniz, salak saçma böyle fıstığa buluyorlar, cevize buluyorlar. Ceviz de Antep fıstığı da bunlar çok olduğu zaman acı tat verir arkadaşlar. O bir marifet değil. Adam bir tatlı alıyor, tatlı mı yiyor, fıstık yığını mı yiyor belli değil.
Bu. Bak bu bile fazla geldi. Yani şu tabak bile fazla geldi arkadaşlar. Acı bir tat verecek çünkü piştiği zaman. Onu söyleyeyim ben size.
Genelde insanlar
Azı karar çoğu zarar diye boşuna ataların bir tabiri yok. Şimdi bunu da yaptık mı?
insanlar da tam tersi işte.
Heh, öyle olmaz işte. O şov yapmak için. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Üzerini kapatıyoruz. Bakın üst bölgeye yakın cevizleri döşedim. Farkında mısınız?
Evet.
Niye? Bunu ters taklattıracağız yani. Buru altta olmuş olacak.
Bu arada şerbetimizi önceden mi yapıyoruz? Onu da paylaşalım.
Tabii ki tabii ki soğuk şerbet. Bir önceki lokma tatlısı videomuzdan seyredebilir arkadaşlar. Mıknatıs mantığı tatlıdaki. Biri soğuk biri sıcak olacak. Şimdi bu haliyle sıcak olacağı için şerbetin soğuk olur. Yoksa hamur. Direkt hamur olur. Ama tabii baklavada o durum biraz farklı oluyor.
Şimdi diyelim ki ben bu tepsiyi daha önceden yaptım.
Tamam.
Tekrar ısıtıp şerbetlemek istiyorum. Bu sefer şerbet mi sıcak olacak?
Olmaz kardeşim. Yani aynı tadı vermez. Yok yine soğuk olacak da.
Hı. Yani o zaman sıcak sıcak yapıp taze taze.
Aynen öyle. Bakın şu an tatlının son rötuşlar diyelim. Bakın arkadaşlar bunu şöyle bir tavsiye vereceğim.
Alayım ben onları.
Al şunları şöyle. Tabi biz eşit derecede bir şey olmadığı için, tepsi olmadığı için bak aynı ölçüde tepsi olursa çok işinize yarayacaktır. Böyle bastırın. Hatta mümkünse <coughs> bir gün önceden bu tatlıyı yapın. Sabaha kadar üzerinde bir ağırlık olsun. Bakın.
Ne kadar sıkışmış olsa iyi olacak o zaman.
Tabii ki dağılmayacak. Çünkü bir de bunu takla attıracağız yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Mantık bu. Mantalite bu.
Tatlının ismi basma kadayıf mı şimdi?
Ya yöresel yöresel isim değişebilir. Tepsi kadayıf, basma kadayıf.
Ya ama hani orijinali ne diye geçiyor? İlk araştırma
Kadayıf tatlısı.
kadayıf tatlısı değil mi? <laughs>
Ya şimdi bak misal halka tatlısı Hatay'da müşebbek derler.
Evet.
Orada da Arap kökenli insanlar çok olduğu için müşebbek Arapça bir kelimedir. Sana benzer demek bu arada. Misal Eskişehir'de ballı ballı diyorlar.
Evet.
İstanbul'da çatal tatlısı diyorlar. Farklı bir adla çağırıyorlar. Çağıranlara da hakeza kızıyoruz. Nimete öyle isimler takılmaz. Anlatabiliyor muyum? Misal Adana tarafında, Kahramanmaraş tarafında kıvrım tatlı derler.
Evet.
Yani her yöre farklı bir isim takmış. E şimdi misal bizim pişi dediğimize kimisi farklı bir şey diyor.
Peki bu tatlı nereye ait?
Bu tatlı Osmanlı mutfağından. Osmanlı saray mutfağından. Arkadaşlar şu anda tatlımız hazır. Bunu yüz seksen derecelik fırında kırk beş ila elli dakika boyunca pişireceğiz. Diyelim ki elli dakika pişme süresi mi?
Hı hı.
kırk kırk beş dakikasında durduracağız fırını.
Hı hı.
Alacağız, ters düz yapacağız. beş on dakikada öyle pişecek. Çıkarıp şerbet vereceğiz.
O zaman biz o haliyle gösterip şerbeti dökerken gösterelim.
Evet. Şimdi bunu fırına atacağız. Bakın. Olay bu.
Olur.
Ha şunu da püf nokta olarak söyleyeyim. Hadi bu da şey olsun. Taklattıracağız yani tepsiyi.
Evet.
Bak. Örnek veriyorum. Şöyle bir gösterir misin? Misal bu tepsi. Fırından çıkardık ya, pişti.
Evet.
Bunu alacağız. Ters çevireceğiz. Tekrardan aynı tepsiye.
Evet.
Aynı tepsiye atmadan önce aynı tepsinin dibini birazcık daha yağlayın. Yine yapışmasın.
Az önceki gibi.
Aynen mantık bu. Ondan sonra şerbetini gezdirirsiniz.
Tamam.
Sonra dilimlersiniz, afiyetle yersiniz. Piştikten sonra görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.